Doping yaptınız mı?
Evet, yaptım. Bunu da ifademde belirttim zaten kullandığıma dair. Bu konuda dürüst olmanın bana artı sağlayacağını da düşünüyordum. Yani eğer bana geri dönüş kötü olacaksa bile ben zaten bunu itiraf edecektim yani. Çevremden aldığım tepkiler de vardı yani söyleme gibi ama ben her zaman dürüst ve doğru olan yolu seçtim yani.
Pişman mısınız?
Tabii ki pişmanım. Bir daha hayatta asla kullanmam öyle bir şeyi. Asla yapmam yani. Zaten yıldız ve genç olduğum dönemlerde sürekli bana söylenen buydu. Hani ya hadi bırak şimdi kullanıyorsun sen de falan gibi. Kimse inanmıyordu zaten. Çoğu zaman yakın arkadaşlarım dahi inanmıyordu bana. Sadece antrenman arkadaşlarım biliyordu sürekli birlikte olduğumuz için. Yani o zamanlarda hiç kullanmadığım halde zaten bir zan altındaydı hep şeylerim, derecelerim. Bu süreçte herkes onların da dopingde olduğunu düşünüyor ki düşünmekte haklılar. Ben olsam ben de öyle düşünürdüm.
Neden yasaklı madde kullanma ihtiyacı duydunuz?
Bize aşılanan bazı şeyler vardı işte bunun dopingsiz olmayacağı konusunda ufak yaşlarımdan beri. Bundan sonra. Fakat benim ilk antrenörüm bana hiçbir zaman bunu teşvik etmedi. Hep kötü olduğunu söyledi, şey yaptı ama çevremden gelen etkiler hep kullanmam yönündeydi. Kullanmazsan dünyada başarı elde edemezsin. Dünya çapında bir sporcu olamazsın gibi. Ben de 2 senelik bir sakatlık dönemi yaşadım. Daha sonrasında da hocam bana bunları kullanmam gerektiğini söyledi. Ben de vücudumdan çıkacağını söyledi ayrıca. Yani yarışa girdiğim zaman temiz olacağımı söyledi. Ben de dedim eğer bu iş böyleyse ben de o zaman böyle yapayım dedim.
Antrenörünüz kimdi ve ceza aldı mı?
Çağlar Kahramanoğlu ömür boyu ceza aldı.
Antrenörler mi, sporcular mı? Size göre dopingte hangisinin rolü daha fazla?
Bazı sporcular da antrenöründen gizlice yapıyor bu işi yani. Ya benim olayımda antrenörüm teşviki vardı. Şöyle, tamam antrenörüm teşvik etti ama sonuçta bende de büyük kabahat var. Ben hayır almıyorum diyebilirdim. Sonuçta zorla ağzıma tıkmadı.
Bu durum sponsor ve kulüp bulmanızı zorlaştırdı mı?
Çok zorlaştırdı. Zaten sponsor bulmamız zor. Bir de üstüne böyle bir damga olunca bu damgayı silmeden insanlar yanaşacağını düşünmüyorum.
Kısa vadedeki hedefiniz ne?
Önce adımı temizlemem gerekiyor bu konuda. İlk hedefim bu. Yazın Türkiye şampiyonu olup milli takıma girip tekrardan bir rekor kırmak. Büyüklerde de 13 saniyenin 14 saniyenin altında koşmak. Daha sonra tabii ben de olimpiyata gitmek istiyorum yani. Benim en büyük hedefim. Orada ben yarışmak bile yeter benim için.